Medine-i Münevvere'den, civar-ı Resul'den bütün dostlarımıza selam ve hürmetlerimizle. Bugün sizlere Ravza-i Mutahhara'yı anlatacağız. Ravza, kelime olarak bahçe ve cennet anlamlarına gelmektedir. Genel anlamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinin bulunduğu ve Mescid-i Nebevi'nin tamamına denilmekle birlikte özel olarak ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hücre-i saadetleriyle minberi arasında kalan yaklaşık 330 metrekarelik bir alana tekabül eden bir yere denilmektedir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde kabrimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçe buyurmuşlardır. Dolayısıyla Ravza-i Mutahhara tertemiz bahçe, tertemiz cennet anlamına gelmektedir. Vatandaşlarımız, mümin kardeşlerimiz buraya geldiklerinde, Medine-i Münevvere'ye uğradıklarında burada namaz kılmak için gayret sarf etmektedirler. Şu anda bile arkamızda bulunan yerde Ravza-i Mutahhara'da müminler, Müslümanlar namaz kılmaya çalışıyorlar. Rabbim bizleri burada buluştursun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a selam vermeyi, onun yanında, onun civarında, ravzasında namaz kılmayı bizlere nasip eylesin. Medine'den dua ve selamlarımla.